Herkese merhaba. Bugün satrancı yeni öğrenenler için nasıl satranç oynamayı geliştirebilirsiniz? Bunu sizlere anlatmaya çalışacağım. Satrançta en önemli noktalardan birisi merkezin önemidir. Arkadaşlar, oyun oynarken merkezi sabit tutmaya, sağlam tutmaya çalışmak çok kıymetlidir. O yüzden bu şekilde ilk başta bir açılış yöntemi sizinle paylaşmak istiyorum. Bu açılış yöntemi merkezi çok sabit tutarak sizin şahınızı bütün taşlarınızla korumanızı sağlar. Fil tehdidi gelmemesi için rakipten fil tehdidi almamak için ata daha önceden de bu piyonu bir tane ileri çıkabilirsiniz. Bu şekilde gelecek fil tehditlerine karşı da atlarınızı koruyabilirsiniz arkadaşlar. Burada merkezi hedef alan bir yaklaşım var ve daha sonrasında da hızlıca rakibe saldırı imkanı sunan bir savunma sistemi bu. Bir diğer yöntem ise sizin karşı tarafa karşı güçlü gelmenizi sağlayacak bir diğer yöntemler ise o da şahı korumaya alıp rahat rahat oyunumuzu oynama şeklidir. Buradaki en önemli nokta öncelikle yine merkezden başlamak çok kıymetlidir. Çünkü bu bizi korumaya alır. Daha sonrasında fili bir tık ilerleyip piyonu bir tık açıp fili buraya çekip daha sonrasında da bu şekilde rok yapmak. Şahı güvenceye aldıktan sonra gördüğünüz gibi 6 tane taşla şahı koruyoruz burada. Ve vezir istediğimiz zaman bize yardım edebilir. Veya istediğimiz zaman atı bu tarafa destekleyebiliriz. Burayı korumaya aldıktan sonra istediğimiz gibi diğer taraftan saldırıya geçebiliriz arkadaşlar. Veya yine saldırıya geçmek istediğimiz taraf bu tarafta olabilir. Önemli olan şahımızı güvenceye almak. Bu da ikinci bir yöntemdir ama ilk yöntem kesinlikle daha iyidir. Şimdi açılışta neler olabilir? Bunları size anlatmaya çalışacağım. Açılışta genel oynanış şeklinden birazcık bahsetmeye çalışacağım. Genel oynanış şekli şahın önünü açmaktır. Bildiğiniz gibi önce beyazlar başlar. Karşı tarafta genelde şahın önünü bu şekilde açar. Siz de bundan sonraki hamleleriniz neler olabilir? Bunları sizinle tartışalım. İkinci hamleniz atı buraya çıkıp, fili bu şekilde çıkıp, daha sonra piyonunuzu bir tane açıp bu şekilde bir savunma sistemi kurmanız. Ama fili de burada dışarı çıkararak gelişimimizi tamamlamış oluyoruz. Arkadaşlar, gelişim derken şundan bahsediyorum. Taşlarımızın çok yönlü bir şekilde tablayı, yani karşı tarafı görür şekilde olması lazım. Filimiz bulunduğu yerde sınırlı bir görüş açısına sahiptir. Ama biz bu fili açarsak eğer görüş açısı çeşitleniyor. Yani dört tarafa doğru gitme şekli oluyor. Atımızı ne kadar ortalara yakın getirebilirsek karşı taraf için o kadar tehdit oluşturuyoruz ve o kadar çok atın gitme yeri oluşmuş oluyor.
Bu yüzden gelişimimizi tamamlamamız çok kıymetli. Örnek verelim açılışta. Bu şekilde bir açılış sistemi geliştirebiliriz. Açılışı karşı tarafın hamlelerine göre de şekillendiririz. Ama ilk başta şunu unutmayın. Kesinlikle piyon açılıyor çoğunlukla. Karşı taraftan da piyon hamlesi geliyor. Biz atımızla bu piyonumuzu koruyoruz. Karşı taraf atla bizim o piyonumuza saldırabiliyor ama zaten korumamız olduğu için güvendeyiz. Daha sonrakinde biz onun piyonuna saldırıyoruz. O da genelde bu piyonunu güvenceye alır. Sonraki hamle fili çıkmak olabilir. Önce piyonu açarsanız çünkü fili çıkamaz olursunuz ve kendi filinizi sınırlandırırsınız. O yüzden önce fili çıkıp sonrasında piyonla ileriye gitmek zekice bir hamle olacaktır. Daha sonra buradan oynamak da bizi destekleyebilir. İki hamle çıkarak filimizi korumaya alabiliriz. Sonraki de karşı tarafın oynamasına göre şekillenebilir. Şimdi açılışta size gösterebileceğim bir hamle de şöyle olabilir. Eğer yeni başlayan biriyle oynuyorsanız şöyle başlayabilirsiniz. Karşı taraf açtıysa vezirinizi buraya gelebilirsiniz. Bunu tehdit algılayabilir. Vezir buraya geldiğiniz zaman yine de atla buraya gelebilir. Yani ezberlediği şekilde oynarsa siz buradan piyonu yiyip şah çekebilirsiniz. Böyle bir durumda veziri önüne getirebilir. Siz buradan bir taş daha yiyebilirsiniz böylelikle. Sonrasında tekrar atını bu şekilde çıkabilir. Sonra siz tekrar geriye gelebilirsiniz ama rakibin etrafını, bulunduğu alanı bayağı bir dağıtmış olursunuz. Sonra da çok rahat bir şekilde oyununuza devam edebilirsiniz. Dediğim gibi bu yeni başlayan biri ise karşı taraftaki, yoksa yeni başlamamışsa sizin buraya çıktığınız vezir hamlenize büyük ihtimal ilk başta bu piyonu koruyarak bir hamleyle karşılık verecektir. Daha sonra da vezirinizi tehdit ederek sizi oradan uzaklaştırmaya çalışacaktır. Ama bir şey kaybetmiş olmazsınız. Geri gelirsiniz ama hamle kaybetmiş olabilirsiniz sadece. Peki siyahsanız ne yapabilirsiniz? Beyaz böyle bir açtım. Siyah olarak farklı bir hamle denemek istiyorsanız eğer de vezirinizin önündeki piyonu 2 çıkabilirsiniz. Biliyorum burada karşı taraf piyonla bunu yiyebilir. Evet, yiyebilir, sorun değil. Ama siz de onu yiyebilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durumda da rakibin şahının önü açılmış oluyor. Sizin veziriniz de oyuna girmiş oluyor ve gelişiminiz rakipten daha iyi ve rakibin şahı güvencesiz bir şekilde şu anda durmakta. Bu da bize olumlu bir yan sağlar. Çok küçük bir hamle. Lütfen kaçırmayın. Tekrar ediyorum sizler için.
Beyaz şahın önünü çift açtığında vezirin önünü çift açarak rakibe değişme sorgulamasına sokabilirsiniz. Rakip de tabi burada bunu değiştiği an yediğinizde daha kötü bir duruma düşecektir beyaz. Beyaz eğer bunu fark ederse bunu ilerleyebilir bir piyon daha. Böyle bir durumda siz de piyonunuzu bir ilerleyebilirsiniz veya atla o piyona saldırabilirsiniz. Güvencesiz bırakmaya çalışabilirsiniz ki sizin alanınıza yaklaştığı için onu alma şansınız artacaktır. Bir şekilde onu tehdit ederek alabilirsiniz. O yüzden vezirin önünü açmak da bu anlamda kıymetliydi. Ama şuna tekrar değinmek istiyorum arkadaşlar. Merkezin önemi. Merkezi ne kadar kontrol edebilirsek o kadar iyidir arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir duruma geldik. Biz bu şekildeyiz. Rakibimiz bize bu taşı değişmemizi istedi. Böyle bir durumda genel olarak, yani her zaman değil tabii ki ama genel olarak bunu buraya sürdüğünde piyonu yeme fikri herkesin aklına gelebilir. Ama böyle durumlarda piyonu ileriye sürmek daha mantıklıdır. Çünkü rakibin hareket kabiliyetini bu şekilde kısıtlayabilirsiniz. Bu piyonunuzu bir piyon yiyemez çünkü burada savunmanız var ve ilerleyen zamanlarda buna destekler getirebilirsiniz bir şekilde veya fille. Ve burada atın buraya gelme ihtimalini yok ettiniz. Filin buraya gelme ihtimalini yok ettiniz. Filin buraya gelme ihtimalini yok etmiş oldunuz. Yani rakibin alanını daraltmış oldunuz bu piyonu buradayken ileriye sürerek arkadaşlar. Genel olarak anlatmak istediklerim bunlardı. Sorularınız varsa yanıt bölümüne, yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Lütfen videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. Bu şekilde bizi destekleyebilirsiniz. Eğer beğendiyseniz de videomuzu paylaşarak bize destekte bulunabilirsiniz. Herkese iyi eğlenceler.